Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Aga, bugün Roblox'ta arkadaşlar inanılmaz güzel bir oyunda karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Roblox'ta arkadaşlar kendi spor salonumuzu yapacağız arkadaşlar. Spor salonunda arkadaşlar böyle insanlar gelecek, ağırlık kaldıracak, bilmem neler olacak arkadaşlar. Bir sürü çok eğlenceli arkadaşlar bir Tycoon olacak ve ben biraz arkadaşlar para biriktirdim. Görmüş olduğunuz gibi hemen şuradan da save'imizi yapalım. <laughs> Ne olur ne olmaz arkadaşlar. 2500 dolara yakın arkadaşlar biraz paramız var ve bunlarla arkadaşlar biraz alışveriş yapacağız. Daha sonrasında biliyorsunuz ki arkadaşlar Tycoon'ı biz her zaman bitiririz yani. Direktmen biraz hani böyle para biriktirip arkadaşlar bitireceğiz. Ama ondan öncelikle arkadaşlar şu anda çok uzun zamandan sonra arkadaşlar hani Facecam'li video geliyor şu anda. Ben de bayağı bir heyecanlıyım çünkü uzun zamandan beri kameraya bakmıyordum. Bunun şerefine hani sizlerden gerçekten arkadaşlar şöyle nasıl desem bunun şerefine sizlerden arkadaşlar şöyle bir 10.000 beğeni bekliyorum. Eğer bu video şöyle bir 10.000 beğeni gelirse arkadaşlar tekrardan Facecam'li videolara tam gaz devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdi burada arkadaşlar enerji içecekleri olsun, ondan sonra dumbbell'lar <laughs> falan filan böyle gidiyor arkadaşlar. Gerçekten çok güzel yapmışlar oyunun mekaniğini ve şu anda görmüş olduğunuz gibi şu şapkayı arkadaşlar şuradan aldım, almaz olaydım, vücudum gözükmüyor abi, bu ne böyle? Tepeden baksalar abi kamuflaj olacağım. Bir dakika reset karakter yapalım arkadaşlar şöyle. Umarım para, aynı para gitmiyor, tamam çok güzel abim. Şimdi hemen base'imiz, bizim base'imiz yani şu ilerideydi galiba. Bir dakika, VIP'nin önündeydi. VIP, VIP, bir dakika, burada da VIP var galiba. Yerimi kaybettim galiba. Yerimiz orada, orada tam gördüm gördüm gördüm. Koş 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 abi, koş abi, koş abi. Koş abi, base'imize koş. Koş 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 koş. <laughs> Base'imize koş. Bizim Cihan Ahmet bölgesi aynen orası abi. Evet arkadaşlar spor salonumuza geldik. Şimdi buradan şöyle shake dropper falan. O abi. Shake falan filan. Oha. Aa, baksana çok güzel değil mi abi bu? Bir dakika, buradan başka neler satın alabilirim? Upgrader var. Upgrader satın al. Oo, bayağı güzel oldu. Lumber dropper var. Bunu da alalım bakalım. Bu neymiş ya? Bu şey daha ağırlıklı. Daha ağır dumbbell'lar. Abi çok iyi. Ha bu şey zaten tamam şeymiş bu, tamam. Buradan bir tane daha upgrader alalım. Oha bayağı iyi oldu abi. Bu ne? Basketbol dropper'ı çok güzel. Basketbol alalım. Abi çok iyi oldu ya. Vallahi billahi çok iyi oldu abi. Ha, mesaj geldi. Bu ne? King of Avalon. Abi unuttum şeyi ben ya. Abi King of Avalon'da görevi yapmayı unuttum ya. Uyuz oldum şu anda kendime. Neyse ekranda gelsin, hadi ekranda gelsin. Evet arkadaşlar King of Avalon'u zaten hepiniz biliyorsunuzdur arkadaşlar. Ve zaten beni bilenleriniz de bir nerede strateji oyunu, ben de oradayım yani. Şimdi ben bayağı bir arkadaşlar böyle yüksek birlikler falan filan böyle güçlendiriyorum askerleri falan. Görmüş olduğunuz gibi 85 tane avcı eğittim. Buradan arkadaşlar 60 tane Hatta 90 tane arkadaşlar mızrakçı eğiteceğim. Hem görevimi tamamlayacağım hem de arkadaşlar bayağı bir ordu kurmayı düşünüyorum. Çünkü hani sizlerle beraber arkadaşlar ittifak kurup, oyundaki ismim bu arada Ahmet Aga. Beni de arkadaşlar arkadaş falan ekleyebilirsiniz. Hep beraber arkadaşlar böyle ben ittifak kurup çok büyük savaşlar yapmayı planlıyorum yani. Hemen şuradan krallığa gidelim. Bu arada açıklamadaki linkten arkadaşlar oyunu indirebilirsiniz. iOS, Android hiçbir şekilde fark etmez. Direkt arkadaşlar açıklamadaki linkten oyunu indirebilirsiniz. Açıklamadaki linkten arkadaşlar oyunu indirdiğiniz takdirde arkadaşlar direktmen oyun içi 60 dolar ödül kazanıyorsunuz.
Oha, 60 dolar.
Şimdi şuradan birinci dev kurda saldıralım. Olo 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 olo.
Abimi çağıracağım, bekle sen.
Oha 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 asker o o. Kalisi Kalisi reis, Kalisi reis alev püskürttü Kalisi reis. <laughs> Kalisi reis alev püskürttü abim. Abisi geldi, abisi geldi, abisi geldi. Goblin. Olo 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 olo. <laughs> Aa, biz de Kalisi reis olduğu müddetçe 5. level Goblin, 10. level Tepegöz falan filan bize hiçbir şey işlemez abim. İttifak kurup arkadaşlar çok fena savaşlara gireceğiz. Çok fena olaylara gireceğiz. O zaman buradaki görevlerimiz bittiğine göre hemen oyuna geri dönebiliriz. Evet, nerede kalmıştık? Şimdi buradan dumbbell'larımız var, enerji içeceklerimiz, shake'lerimiz, dumbbell, basketbol falan. Şimdi abi buradan asıl olayları şimdi giriyoruz abi. Kaç bin? 3300 paramız var. Buradan 30 dolar arkadaşlar şöyle bir mekanımızın zemini bir belli olsun. Ama 30 dolar da bayağı bir şey aldık abi. Bu neymiş abi, bir dakika. Bu arada agalarda falan filan da var. Adamın dibisiniz abi. Vallahi bir adamın dibisi. Hep beraber şöyle bir spor salonu yapıp burayı yok edelim abi. 60 dolara pet alıyoruz ve o yol belli oldu. Tamam, güzel. Şimdi bir dakika, ben şu yoldakileri mi bitirsem acaba? Bu neymiş? Müzik makinesi. Oo, bir dakika. Müzik makinesi. Bende ses kapalı. Bende ses kapalıymış. Tamam. Oo abi şarkı değiştirebiliyoruz abi, çok iyi. Bir dakika, güzel bir şarkı var mı şöyle? Abi böyle telifsiz bir şarkı var mı? İyi gibi. Bu ne? O havuz bölgesi galiba bu, değil mi? 5400. Burayı abi sona sakladım. Burası pahalı. <laughs> Buraya girdik mi çıkamayız abi. Bir tane daha ileri yaptım abi şöyle. Şimdi burada ne var abi? 50 dolara indoor pet varmış. Front wall 100 dolara var. O o değil de mekanımız 10 numara gözükmüyor mu şu anda? Vallahi benim mekanımız 10 numara. 500 dolar diyor, tamam. Oo abi. İki tane kasiyerimi dikerim buraya. İki tane kasiyerimi dikerim abi. Bu ne? Oo, 600. Oo, bunun üst katı da var. Abi çok fena. 1500 dolara üst katın tabanı abi. Gerek yok şu anda. Changing Rooms bu ne?
Bir şey demiyorum abi. 10 numara oldu. Tuvalet de var değil mi burada? Bakayım bunlar neymiş abi. 200 dolara bench. 1200 dolar aynen. O bir dakika. Elbise direkt giyebiliyoruz. Çok iyi. Abi aşırı iyi. Bu ne? 140 rep diyor. Bu ne? Rep nasıl kasılıyor abi? Rep nasıl kasıyoruz? Agalar. Abi replerle şey yapıyoruz. Ha, kendi gücümüze göre sanırsam. Anladım. 750 dolar abi burada şey var. Bu ne? Bench var. O bu da spor şeyi, tamam. Buradan skin alalım. Skin warp ikincisi tamam. Üçüncüsünü de aldım abi. Şöyle aynen soyunabiliyoruz. Mekik çekeceğim. Abi çok iyi. Spor yaparak arkadaşlar şey güç kazanıyoruz. Güçlerimizle de arkadaşlar diğer aletleri falan filan şey yapıyoruz. Mesela abi mesela bu ne? Press up. Oo. <laughs> Abi çok iyi değil mi? Baksana şu anda şınav çekiyoruz abi. 6 7 8 hadi 10. Repimiz artıyor görmüş. 10 oldu abi. Şimdi buradan sit up var abi, tamam. Abi çok iyi ya. Çok iyi abi, tamam. Gücümüz de azalmıyor bu arada onları aldıkça. Çok güzel yapmışlar orayı. Bu kaç abi? 30 yap abi. Yap yap yap. Çek mekik çek mekik çek. Çek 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 çek. Çek mekik abi. Çek mekik abi. Çek mekik abi. 10 numara güçlü olacağız abi. 10 numara güçlü olacağız abi. 10 numara güçlü olacağız arkadaşlar. Şimdi tamam. Hop tamam. Sit aldık tamam. Oturup kalkacağız sanırsam. Ha, o çok iyi abi. Barfix vardı diyorum. Abi çok fena bu. Aşırı hoşuma gitti abi bu. Şöyle bir save'leyelim bir de. Save'leyebiliyoruz. Çok iyi. 40 oldu. 50 istiyor büyük ihtimalle şu yandaki diye tahmin ediyorum. Hadi 50 ol. Abi çok güzel ya. 5000'de paramız oldu bu arada. Tamam. 70 istiyor. Tamam. Biz abi etraf bir şöyle bir hafiften satın alalım. Ondan sonra şey yapalım. Duvar alalım abi. Tamam buraya alalım. Burada arkadaşlar bizim burada spor yerlerimiz falan filan var. Metuk var. Bu ne? Oo. Duvarda bunlar şey galiba. Tam olarak ne olduğunu anlamadım bunların. Met hook ne agalar? Bilen var mı acaba? Şu metukları anlamadım ne olduğunu ya. Şu duvarı alalım abi. Bir de şuradaki duvarı alacağız sanırsam. Aynen. İşte bu be. 10 numara 5 yıldız. Bu ne? Chin-ups var abi. Alalım. Burada sanırsam bir dakika. Girebiliyor muyuz buna? Aynen. Abi çok iyi ya. Bakayım. Repimiz artıyor mu? Repimiz artmıyor sanırsam. Aynen repimiz artmıyor ama fena bir yer oldu abi. Bir dakika, bu neymiş abi? Punch bag. O yumruklama yeri abi çok iyi. Boxing standı var abi. Boxing stand alalım şöyle.
Bir dakika, 4 yapıyorum. Abi çok güzel yapmışlar ya. Abi <laughs> abi çok iyi değil mi mekanikler falan filan? Abi çok güzel. Boxing stance. Alalım şunu da abi. Hemen iptal et. Şöyle bir kendine gel, kendine gel. Benim adam bayağı kendini kaptırdı abi. Bu neymiş abi şöyle? Hadi kendine gel. Kendine bir dakika reset karakter mi yapalım abi? Şu anda benim karakter yediğimde boks yapıyor abim. Benim karakter gaza geldi şu anda. <laughs> Punch var, yumruklamam. Şu punch'ı da alalım abi şöyle. 6 yapıyoruz. 6 ya yapıyor, tam yumruk atıyor. At yumruk abi. At yumruk abi. At yumruk abi. Çat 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 çat. Benim karakter yalnız biraz bug'a girdi abi. Hadi. At yumruk abi, at. Hadi abi, hadi abi. Bana yumruk atıyor. Ne yapıyorsun? Git buradan. <laughs> Kavga çıkartma burada. Burası benim mekanım. Şöyle bir gidelim bakalım. 5700 dolarımız var abi. Güzel. O bisikletler var. Çok iyi. Bisikletlere binebiliriz. Abi çok güzel yapmışlar ya. Süper abi bu Tycoon. Vallahi billahi süper. Mekik çekerek geliyor. <laughs> Mekik çekerek geliyor. Bakalım başka neler var abi. Şöyle bakalım, dışarıda şeyler kaldı. Üst katta da asıl olaylar var. Şimdi üst katta 400 dolara treadmill var. O bu ne? O koşu yeri. Gitgide zorlaşıyor bir de. Alalım. Dördüncüyü de al abi. Beşinciyi alamıyorsa bu bayağı bir zor. Bu aşırı zor abi. Biz kendimizi geliştirdikten sonra onları yapacağız. Çatı varmış. Burada duvarlar var. Duvarları satın da paramız bitti yalnız abi ya. O bunlar bayağı bir şey abi. 400 rep nedir abi? Aşırı pahalı. 6100'e step mill falan filan var. Şöyle bakalım. Arka duvar 1200 paramız var zaten. Şöyle bir aşağılara bakalım. Aşağılarda birkaç bir şey unuttuk mu? Hani onlara falan filan bakalım. Eğer unuttuysak onları alalım. Burada bir şey yok, tamam. Şöyle gidelim abi. Şu anda zaten arkadaşlar benim karakter vere böyle yumruk atarak şey yapıyor. Şöyle bir arka odalara falan girelim. Burada 140 RP şey var, tamam. Şöyle gidelim. Burada alınacak başka bir şey yok sanırsam. Aga, aga basket geldi diyor. Basket <laughs> daha bizim basketbol yeri de var abi. Şurası aynen. Burası bizim basketbol mekanı arkadaşlar. Şöyle gidelim bakalım. Buraya da o 4900 abi. Aşırı pahalı abi, aşırı pahalı. Şöyle yapalım abi. Sesleri kapattım arkadaşlar. Teliflerden kaçınıyoruz abi. Telife gerek yok. Şimdi şuraya bakalım. Bu 5400 aynen. 5400 abi. Başka bir şey kalmadı sanırsam değil mi? Şöyle ucuz arkadaşlar. O zaman biz ne yapalım biliyor musunuz? Hemen para kasıp gelelim abi. Evet arkadaşlar, tekrardan döndüm. 74.000 arkadaşlar şu anda paramız var ve ufak tefek arkadaşlar böyle sağdan soldan birkaç bir şeyler aldım yani. Şimdi change GM var arkadaşlar, mesela bunu aldım. Buradan arkadaşlar spor salonumuzun ismini değiştirebiliyoruz. Mesela ben buraya Agalar Spor Salonu yapacağım abi. Agalar Spor Salonu abi. Confirm sakız dedi oldu sanırsam. Aynen.
İşte bu. Aa, Agalar Spor dedi. Aa, daha güzel oldu. <laughs> Futbol Agalar Spor. Yakında yakında böyle futbol şeyi görürseniz abi şaşırmayın. Şimdi şöyle bakalım bakalım. Bu arada arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi 320 rep'imiz var şu anda. Yani bayağı bir güçlendik arkadaşlar. Burada mesela 290'a plank var arkadaşlar. Hepsini birazdan deneyeceğiz. Birazdan zaten hepsini alacağım arkadaşlar. Göstereceğim. Hatta direkt göstereyim yani. Neden bekliyorum şimdi? Press up arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi normal. Aha. Dünya sonuna düştüm. Abi yardım edin. <laughs> Yardım edin. Şınav çekiyoruz arkadaşlar. Normal. Burada iteklemeyin. İteklemeyin abi, spor yapın. <laughs> Bir arkadaşlar şurada şöyle görmüş olduğunuz gibi bir dakika şurada şöyle şöyle yapalım abi bir dakika. Kaya kaya gidiyorum bir dakika şöyle. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar burada böyle mekik falan çekiyoruz. Burada arkadaşlar ters mekik tarzında bir şey çekiyoruz. Burada normal arkadaşlar squat yapıyoruz. Çok garip olaylar olabilir. Bak abi bu ne böyle? Bacaklarım dışarı çıkıp geliyor abi. <laughs> Bacaklarım markete gidip geliyor. O derece uzağa gidiyor. Bu da squat. Bu da arkadaşlar star jump. Böyle zıplayarak arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Daha sonrasında burada star jump var. Yani plank var arkadaşlar. Plank şey. Şöyle arkadaşlar yerde sabit olarak duruyoruz yani böyle dakikalarca. Burada zaten şey var. Normal arkadaşlar burada normal çekmek. Burayı biz bir tamamen tamamlayayım. Tekrardan buralara geleceğiz. Box mox yapacağız. Bir sürü şeyler yapacağız abi. Şimdi tam olarak 79.000 cash'imiz var ama ondan önce yan odaya gideceğim. Hatta yan odaya sonra gideriz. Yan odaya sonra gideriz abi. Şimdi aga spor kıyafetlerini giyiyor öyle diyor. <laughs> Biz her yer spor yapıyoruz. Şunu da alalım. Tamam zaten bunu almıştık ama aynı şunları da şöyle tamamen aldık arkadaşlar. Daha sonrasında roof var. Çatıyı bir alalım abi. Yağmur falan filan yağar. Vallahi yok olmayalım. Aletler bozulmasın. Buradan arka duvarları alalım. Buradan da normal dumbbell şeylerini falan arkadaşlar bunları da alacağız yakında. 170 rep, 400 rep arkadaşlar. Hatta bunları da alalım abi. Şöyle 170, 270, 400 de birazdan hep beraber yaparız. Right duvar aldık tamam. Step mills aldık o abi. Bu arkadaşlar basamak tarzı. Tırman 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 tırman. Bu biraz daha zor sanırsam. Abi herkes şeylerle geliyor. Dumbbell'larla mumbbell'larla abi süper ya. Vallahi billahi süper abi. Bir dakika şu neymiş abi? Egzersiz standları çok güzel, çok güzel. Vallahi çok güzel abi. 58.000 cash'imiz kaldı. Lat pull bu ne? Ha bu şey. Böyle yapıp böyle böyle kaldırıyorsunuz arkadaşlar. Bu diğer duvar. Başka alınacak bir şey hani bu var. Leg pushes var abi. Ayak itme aynen abi çok iyi ya. Abi o üst katı tamamen bitirdik abi, çok iyi. Üst katı tamamen bitirdik abi. Bir seviye yapalım da ne olur ne olmaz. Accept diyelim. Şimdi spor salonunun olmazsa olmazlarından şuraya bir basketbol yeri değil mi burası? Court. Aynen basketbol yeri abi. Basketbol mekanı. Şöyle bir basketbol top vericisi tamam. Buradan arkadaşlar basketbol potasını alalım. Buradan da arkadaşlar diğer duvarı falan filan alalım. 10 numara 5 top uçtu gidiyor. Ne yapıyorsunuz? <laughs> Topu beleş mi veriyorlar?
Top da parayla, top da parayla. Neyse şöyle gidelim bakalım. Bu arada arkadaşlar diğer olmazsa olmazlarından havuz alacağız abi. En çılgını. Aynen. Oha havuza bak. Birisi bitirmiş tamamen, çok fena duruyor. Oha. 2800'e havuz. Bu ne abi? 1900'e tahtalar falan filan. 1000'e oha abi çok iyi. Vallahi çok iyi. Aa, yüzme şey abi. Bir dakika. Bir dakika alamadık galiba. Bir dakika onu alamadık. Şeyde göremedim. Ha 8 8'e geldim. 100 100 100 100. Abi çok iyi. <laughs> Abi baksana şöyle çok güzel değil mi? Abi çok güzel. Bir dakika şuradan geçeceğim. Arasından geçeceğim. Koş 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 koş, geçemiyorum. Yüzerek zıpla zıpla. Yüzerken zıplıyorum. Nasıl bir güçlüyüm ben böyle. Aşırı kas yapmışım. Oha tamam. Kendine gel. 5000'e buradan o atlama yeri var tamam. Buradan abi çok ışıklandırmalar da geldi. Abi var ya 40 yılın en iyi spor salonu yapıyoruz abi. 100 yılın en iyi spor salonu. 300 dolara boys toplar aldık abi tamam. Yüzerek üstüme saldırıyorlar. Burada da abi duş alma yeri tamam. Ondan sonra başka bir şey kaldı mı burada? Sanırsam başka bir şey kalmadı. Bir dakika şu en üstten atlayacağım. Aga video bitince çıkma diyor. Tamam aga. <laughs> Bir dakika şu en üstten atlayacağım abi. En üstten atlayacağım. Hazır mısınız? Yüzerek atlayacağım havada. 100 100. <laughs> Abi havada yüze yüze atlamak nedir abi? Göbeğimiz yandı yalnız abi. Direkt göbeğimiz alev içinde yanıyor şu an. Neyse şöyle yüze yüze gidelim bakalım. Suların <laughs> altından geçelim ve mekik çeke çeke gidelim abi. Ben balığım. Ben bir balığım abi. Ben bir balığım. Bir dakika şöyle gidelim bakalım. Şimdi abi diğer olayları yapacağız arkadaşlar. Diğer spor şeylerini yapacağız. Şuradan ses açıkla aynen tamam. Şimdi spora başlıyoruz abi. 371'di değil mi? Tamam. Aa, burada da alınacaklar var. 750 dolar tamam. Şunları şöyle alalım abi. Benchler falan filan. Bunları almıştık arkadaşlar. Ufak bir sıkıntı oldu. <laughs> Sıfırlandım. Buradan abi ten rengimizi falan değiştirebiliyoruz abi. Tamam böyle kalsın. Ondan sonra şöyle gelelim. Şöyle bir elbisemizi giyelim abi. Spor elbisemizi 140'a şuradan. Musmor. O 250. Abi gitgide kaslaşıyoruz. 380 diyor. Bir dakika yap abi. Squat yap. Squat yap. Tamam. Güçleniyoruz, güçleniyoruz hadi. 375 hadi hadi 380 olur mu? Olur mu 380? Hadi abi işte bu. Aldım abi. Oha bayağı iyi oldu. 500'e var. Oo abi, o abi inanılmaz kaslı olduk. Şu kaslara baksanız abi. <laughs> Abi çok iyiyim. Star jump zıplaya zıplaya gidiyorum ben. Zıplaya zıplaya gidiyorum. Zıpla zıpla çekirge bir dakika. Üst kata çıkalım bakalım. Üst kattakiler arkadaşlar tamamıyla yapmamış bir dakika. Abi otururum bir bacaklarımı güçlendireyim değil mi abi? Baksanız abi nasıl itip kakıyoruz ya. Abi çok iyi değil mi yalnız arkadaşlar? Efektler, animasyonlar falan çok güzel ya. Arkadaşlar bu tarz hani böyle tycoonlar biliyorsanız gerçekten yorumlara yazmayı unutmayın. Bu arada bacam gidip geliyor. Bacam koptu. <laughs> Bacam koptu kardeş, ne yapıyorsun? Bacam koparttın. Şuraya gidelim şimdi arkadaşlar. Şöyle bir kollu... Abi o değil de tişörtü yırtmışız abi. Bu ne böyle? Tişört sığmıyor.
Aga tişörtü yırttım. <laughs> Sağ ol aga bu arada. Çek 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 çek, tamam. Şimdi squat yapa yapa gidelim bakalım. Hop buraya bir burada şey yapabiliyor muyuz abi? Şurayı sanırsam yatması gerekiyor. Ha, bunun üstüne şey egzersiz falan yapıyoruz, tamam. Buradan şey alabiliyor muyuz abi? Biz hep bir dakika, bunları buradan alamıyoruz değil mi sanırsam? Bunlar şey buradan alacağız abi onları. Hop şuradan aldım. Oba abi çok fena yalnız ha. Kaldır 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 kaldır. Kaldır abi, kaldır abi. 400'e varmış. Şu 400 alayım. Sakin olun, sakin olun. İteklemeyin. İteklemeyin. <laughs> Abi herkes birbirini itekliyor. Tamam. Şöyle yap abi. 400 oldu o, süper abi. Aldım. Bench press aldım abi. 0 diyorum. Oo abi oha. Abi ne oldu? Agalar sakin. İteklemeyin. İteklemeyin abi, durun bir sakin. Bir dakika şu masaya gidelim şöyle, tamam. Oba bir dakika şöyle. Yap abi, yap abi, yap abi, yap abi. Yap abi, yap abi, 10 numara be, 410. 400, 411 artıyor. Bir dakika şuradan 9'a diye bir kaldır kaldır kaldır. Bir de arkadaşlar şu barbell curls'ı alalım bakalım şuradan. Barbell curls'ı tabii ki de alamıyoruz. Envanter doldu içimde. Şunları yere atabiliyor muyuz abi? Aa, atabiliyoruz, çok iyi. Hepsini atacağım abi. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9 falan kalsın. Şunu alacağım bir. Alamıyorum. Alamıyorum. Reset mi yapsak acaba ya? Şöyle bir abi reset karakter diyelim bakalım. Reset karakter abi. Başka alınacak zaten bir şey kalmadı ama hani şunları bir denemek istiyorum. Barbell Curse var aşağıda sanırsam birkaç tane birkaç bir şey kal. Aa direkt burada doğdum, çok iyi. Şansa bakın abi. Burası basketbol topu potasıydı. Basketbolda oynarız. Sonra şöyle gidelim de aşağılarda yapılacak bir şeyler kaldı. Basket şey oynayalım. Boks yapalım abi, boks yapalım. Şuradan boxing şeyini aldım. Buradan punch aldım. Bence en son boks yapalım çünkü arkadaşlar bug'a giriyordu hatırladığınız kadarıyla. O yüzden dolayı şey yapalım. En son yapalım abi bunu. Buradan biz şöyle bir barfix'imizi çekelim abi. Çek abi, çek abi, çek abi. Oba tamam yeter şimdi. Gidelim bakalım şuradan plank alalım abi. Plank yapa yapa şöyle arkadaşlar gidelim. Git abi yardır. Nereye? Yan değil tepeydi değil mi? Aynı tepedeydi abi. Ama öncelikle şey yapalım. Bir kaslı şeyimizi alalım abi şuradan. Şöyle hoba. Abi çok fena oldu. Kendi elbiselerimizle beraber. Abi çok güzel oldu ya. Plank yapa yapa çıkıyorum. Ne kadar güçlüyüm. Hatta plank yapa yapa spor yapıyorum. <laughs> Plank yapa yapa spor yapıyorum abim. Şöyle hop hoba. Böyle sabit dururuz. Burası sanırsam en zor. Aynen 10'da 10 zorluk abi. Şöyle baksanıza. Direkt biz dışarı doğru itiyor yani. Şöyle plank yapa yapa gidelim. 450'lere falan geldik. Tamam. Şuradan barbell curse almak istiyorum abi. Bir barbell curse'ü şuradan alalım. Oo, bu da şey bu. Tamam. Anladım. İki kolla normal kaldırıyoruz abi. Oha abi sırt kaslarımıza baksanız abi. Bu kaslar ne böyle? Gözünü seveyim abi. Hulk olmuşuz haberimiz yok. <laughs> Hulk olmuşuz haberimiz yok abi. 460 hadi 500. 500 olacak. 500 olacak. 500 olacak. 500 olacak. 4 plank plank plank. Plank yap abi, plank yap.
Aga oruç tutacağım mı 13? Plank yap. Plank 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 plank. Plank 500 rep, 500 rep yapmamız lazım. 500 rep en son zaten. O adam 704 yapmış. Donald Mata ne yaptın sen öyle? 700 ne abi? <laughs> 700 ne? Keşke binlik de olsaydı arkadaşlar burada. Binlik olacak, böyle Hulk falan oluyorsunuz. Bence daha da hani biraz komiklik de olurdu açıkçası. Şöyle gidelim bakalım abi, masanın üstünde, adamların üstünde plank yapıyorum abi. Ben çıldırmışım. Hadi abi 500 olmak üzere arkadaşlar. En sonları da şöyle bir kaldır abi. Kaldır abi. Kaldır abi hadi. Hadi abi. Hadi abi olmak üzere hadi. Hadi 500. Acaba ne fark olacak onu çok merak ettim şu anda. 500 ol bakın şimdi şöyle. Karakterimize bakıyorum. Öldük. Alma aga, ölüyorsun. Çok kaslı olamıyoruz. Kastan öldük abi. O kadar güçlendi ki her yerimiz kas oldu, öldük abi. <laughs> Bu ne böyle? Bu ne böyle abi? O kadar çok kas yapmışız ki adam direkt yere yığılıyor abi. Gözünü seveyim ya. Vallahi billahi nasıl spor salonu abi? Çok kaslar ölenler var. Nasıl böyle değişik bir spor salonu böyle? Neyse. Boks'u alalım. Bir de şuradan boxing alalım abi. Boks yapalım. Tut abi, yumrukla. Yumrukla abi, gözünü seveyim. Yumrukla abi. Çat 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 çat. Evet yok. Çat çat. Çat çat çat. İki ne? İki de normal böyle. Oha. Hareketler yapıyor, sonra çat yapıyor abi. Şöyle bir tane vuruyor, sonra tekrardan gardını koruyor. Tamam gidelim bakalım. Başka neler var abi şöyle. Abi gel dövüşek de, dövüşe karşıyız. Dövüşe karşıyız, kaç. Bizi dövecekler, bir dakika şöyle gidelim bakalım. 500 rep yaptık yalnız ve 37.000 keşimiz var abi. İnanılmaz bir paramız var şu an. Zaten en çok parası olan biz abi şu anda. Basketbolumuzu alalım. Son kez şöyle bir hop atıyorum. Girer mi? Girer mi? Atmadım sayın. Atmadım sayın arkadaşlar. Böyle bir şey olmadı. <laughs> Böyle bir şey olmadı. Neyse arkadaşlar, o zaman yavaştan videomuzun sonuna geleyim. Daha fazla arkadaşlar bu tarz böyle güzel tycoonlar istiyorsanız arkadaşlar, daha fazla bu tarz şey istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Zaten arkadaşlar bu facecam şerefinde şöyle sizlerden gerçekten güzel bir arkadaşlar like patlaması bekliyorum. Şöyle 10.000 15.000 ne kadar varsa arkadaşlar atın. Şöyle bir tekrar şunu bir almayı deneyeceğim. Evet. Yok oldum abi. Gözünü seveyim, kastan parçalanıyorum. Neyse. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bu arada yorumlara lütfen yazmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlara sizlerden güzel Tycoon önerileri bekliyorum. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.